Bizim parti olarak çok önem verdiğimiz bazı konulara satır başlarıyla değineceğim. Demokratik Sol Parti kalkınmayı köylüden başlatmak kararındadır. Bunun iki nedeni vardır. Birisi köylüler nüfusumuzun hala yarısını oluşturuyor. Eğer bir ülke nüfusunun yarısı kalkınmamışsa, hele son yıllarda olduğu gibi yoksullaşmakta ise o ülkede kalkınmaktan, çağ atlamaktan bahsetmek çok yakışıksız olur. İkincisi, köylü kalkınmazsa tarım gelişemez. Tarımı gelişmemiş bir ülkenin gelişmiş bir sanayi ülkesi olduğu da görülmemiştir. İleri sanayi ülkelerinden hangisine bakarsanız bakın, Amerika Birleşik Devletleri, Hollanda, Almanya, Japonya, bunların hepsi aynı zamanda en ileri tarım ülkeleridir. Tarımdan hız almadan bir ülke kendi gücüyle bir noktanın ötesinde sanayileşemez. Biz köylüyü kalkındırmak için evvela güçlü ve demokratik kooperatiflere, devletin karışmayacağı kooperatiflere kavuşturacağız. Ve diyeceğiz ki kooperatifleşen köylülere, sizin gelir düzeyiniz belli bir noktaya gelinceye kadar devlete vergi ödemeyeceksiniz. Şimdiye kadar devlete ödediğiniz vergiyi kendi kooperatiflerinizin kasasına yatıracaksınız. O kasada biriken paralarla tek başınıza yapamayacağınız yatırımları ortaklaşa yapabileceksiniz. Örneğin isterseniz kendi gübre fabrikanızı, kendi tohumluk, kendi traktör fabrikanızı kurabilirsiniz diyeceğiz. Böylelikle köylü kentlere göç etme zorunluluğunu duymadan tarım toplumundan sanayi toplumuna geçebilecek. Kooperatifçilik hareketini güçlendirirken tarım kesiminde bizim de bazı özelleştirme projelerimiz var. Ziraat Bankası'nı özelleştireceğiz. Çiftçilerin, köylülerin kooperatiflerine devretmek üzere. Aynı şekilde Halk Bankası'nı da küçük işletmecilerin, girişimcilere ve esnaf ve sanatkara devredeceğiz. Tarım kesiminde borsa kuracağız. ANAP bir yandan pazar ekonomisinden söz ediyor, bir yandan da tarımda pazar ekonomisinin temel koşulu olan borsayı kurmayı düşünmedi bile şimdiye kadar. Borsa şöyle işleyecek. İlgili devlet kuruluşları, Ziraat Odaları Birliği, kooperatifler taban fiyatı tespit edip güvence altına alacaklar. Ondan sonra ürünler borsada açık arttırmaya çıkarılacak. Şimdiki gibi açık veya kapalı indirime değil. Ayrıca şimdiye kadar hep ürünler alınırken taban fiyat tespit edildi. Biz ürün ekilirken taban fiyatı tespit edeceğiz ki köylü çiftçi bu yıl hangi ürünü ekerse ne kazanabileceğini önceden bilsin. Aynı zamanda sosyal güvenliği kırsal alana da yaygınlaştıracağız bütün köylülere.
İkinci önemli konu eğitim. Türkiye dünyanın en güçlü genç nüfuslu ülkelerinden biri. Fakat eğitime ayırdığı kaynak çok yetersiz. Son yıl biraz arttı ama yine hala yetersiz. Fakat 89 yılında Türkiye'nin eğitime ayırdığı kaynak Zimbabwe'den, Etiyopya'dan, Uganda'dan daha azdı. Biz bir kere eğitime yeterli kaynak ayıracağız. Ama tabii devletin gücü bir noktanın ötesine erişemez. Ayrıca bazı olanakları değerlendireceğiz. Örneğin her ilde üniversite açma vaadi yerine, keşke gücümüz yetse doğru dürüst üniversiteler açmaya, her üniversitede gece ve yaz öğretimi başlatacağız. Böylelikle hiçbir yeni tesis eklenmeden, yani kaynaklar çok verimli kullanılarak üniversitelerin öğrenci alabilme kapasitesi 2-3 kat artacak. Ayrıca 74'te kurduğum hükümet döneminde açık yüksek öğretimi başlatmıştık. Fakat bunun bazı eksiklikleri kalmıştı. O eksiklikleri tamamlayacağız. Açık yüksek öğretimin düzeyini en güçlü üniversitelerin düzeyine çıkaracağız. Bunu kısa sürede bunları başarabileceğimize inanıyorum. O zaman da üniversite giriş sınavlarını kaldıracağız. Çünkü artık herkes üniversite eğitimi görebilecek. Aynı şekilde orta öğretim aşamasında, yani orta okullarda ve liselerde de çalışarak hayatını kazanmak zorunda olan çocuklar için açık orta öğretim başlatacağız. Üçüncü çok önemli bir konu sağlık. Çok kısaca değinmek zorundayım, vaktim doldu. Bir kere bütün vatandaşları eş düzeyde sağlık sigortası kapsamına alacağız. Aynı zamanda Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastaneleri Sağlık Bakanlığı'ndan alıp belediyelere devredeceğiz. Neden? Çünkü Sağlık Bakanlığı hem işletmeci hem denetçidir. İkisini bir arada yapamaz bir kuruluş. Fakat belediyelere veya yerel yönetimlere genel anlamda bu hastaneler devredilirse hem devlet, yani Sağlık Bakanlığı daha da rahatlıkla denetleyebilir o hastaneleri, hem de halk denetleyebilir. Bugün Hakkari'nin Şemdinli'sinde oturan bir vatandaş hastane kapısında iyi muamele görmediği vakit Ankara'da Sağlık Bakanlığı'nın kapısına dayanamaz. Ama hastane belediyeye bağlıysa kendi şehrindeki, kasabasındaki belediye başkanının kapısına dayanır, onun hesabını sorar. Sağlıkla bir ölçüde ilgili bir başka önemli konu, Türkiye nüfusunun yaklaşık %10'u özürlülerden, engellilerden oluşuyor. Görme, duyma, işitme özürlüler, sakatlar ve bakıma muhtaç hastalar. Bunlarla gereği gibi ilgilenen bir kuruluş yok. Örneğin bakıma muhtaç yaşlıyı veya hastayı kabul eden tek bir devlet kuruluşu veya vakıf kuruluşu yok. Biz engellilerin sorununu da çözmek üzere bir Engelliler Bakanlığı kuracağız. Teşekkür ederim.